Merhaba sevgili koçlar. Bugün 17 Temmuz çarşamba Merkür günündeyiz. Bugün birçok konunun derinliklerine inebilirsiniz. Her şeyi en ince detayına kadar incelemek isteyebilirsiniz. Ancak bunu yaparken karamsar yaklaşımlardan kaçının. Bu incelemeleri yaptığınız takdirde keşfettiklerinizin veya fark ettiklerinizin iyi ve pozitif yönlerini görmeye çalışın. Bu şekilde önümüzdeki günlerde çok daha güçlü olacak ve motivasyonunuz da artabilecektir. Burcunuzu dinlediniz. Bugün 17 Temmuz çarşamba Merkür günündeyiz. Bugünün gökyüzündeki e, hareketlere baktığımızda ay akrep burcunda ilerlemesini sürdürüyor ve güne hem duygusal, hem sezgisel, hem de kararlı, tutkulu ve hırslı enerjiler veriyor. Sabah saatlerinde ay Plüton'la sekstil açı yapacak bu kendimizi güçlü hissetmemize yardım edebileceğimiz edebileceği gibi çevremizdeki kişilerden, bayanlardan veya annemizden de önemli yardımlar alabileceğimizi işaret ediyor. Öğleden sonra ay kuzey düğümüne kavuşacak, merkürle üçgen açı içerisinde olacak. Bu da iş ve özel ilişkilerimizde yapmak istediğimiz konularda, hedeflerimizde destekleyici gelişmeler yaratacaktır. Önemli iletişimlerde ve ilişkiler içerisinde olabiliriz, yeni tanışmalar yaşayabiliriz. Ee, eskiden tanıdığımız bir kişinin de önemli yardımlarını gün içerisinde hissedebiliriz. Bugün e, Koçburcu'ndaki Koç burcundaki Uranüs retro harekete başlıyor. Bunun yanı sıra Yengeç burcundaki Jüpiter, Balık burcundaki Neptün ve Akrep burcundaki Satürn arasında da büyük üçgen dediğimiz çok güzel bir görünüm gerçekleşiyor gökyüzünde. Su grubundaki bu büyük üçgen özellikle manevi konularda, ruhsal konularda büyük güç verebileceği gibi hedeflerimizde, isteklerimizde, amaçlarımızı da bizi destekleyecektir verimli, bereketli enerjileriyle. Çok olumlu etkiler verebilir. Özellikle su grubu burçlar, balık, akrep ve yengeç burçları bu olumlu enerjiyi çok daha fazla hissedebilirler. Yarın tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.